Polat Akatlar Projesi'nin basın lansmanındayız. İcra Kurulu Üyesi Kaan Yücel yanımızda. Hayırlı olsun. İstanbul'un göbeğinde, merkezinde yeni bir proje başladınız Akatlar'da. Kentsel dönüşüm projesi herhalde.
Evet.
Biraz sizden detayını dinleyelim.
Evet, yani Akatlar İstanbul'un çok eski semtlerinden bir tanesi ve en güzel semtlerinden bir tanesi. Ben kendim de yaklaşık 20 senedir burada oturuyorum. Ama tabii eski bir semt burası. Bina stoğu gerçekten çok eski ve özellikle depremi düşündüğümüzde, son yaşadığımız deprem afetini düşündüğümüzde bu şehrin çok hızlı bir şekilde yenilenmesi lazım. Akatlar bu konuda kentsel dönüşüm konusunda geri kalmış semtlerden bir tanesiydi. Aslında biz burada bir başlangıç yapıyoruz. Önümüzdeki dönemde daha çok projeyi burada göreceğimizi düşünüyorum. Polat Akatlar projesi bu bölgeye aslında yeni bir nefes, yeni bir heyecan getireceğini düşünüyorum. Bence birçok inşaat şirketinin, birçok arazi geliştirmecinin de buraya ilgisini çekecektir projemiz. Polat Akatlar şehrin en güzel yerlerinin bir tanesi, Akatlar'ın da en güzel yerlerinin bir tanesinde yaklaşık 21.500 metrekare inşaat alanına sahip 112 daireden ve 10 tane mağazadan oluşan, 178 tane otoparkı olan aslında tek bir blok ama güzel bir yaşam bloğu burası.
Tek bir blok.
İçerisinde sosyal alanlar, ofis alanları, dairelerin içerisinde bile ofis ve çalışma, home office mantığıyla düzenlenmiş alanlar olan değişik, güzel bir proje olduğunu düşünüyorum.
Evet. Kentsel dönüşüm İstanbul'un olmazsa olmazı bundan sonraki dönemde. Polat İnşaat olarak da siz de bu tarz projelere devam edeceksiniz şehir merkezi bünyesinde anladığım kadarıyla.
Evet, yani biz kentsel dönüşümün en büyüğünü gerçekleştirdik Polat olarak. Piyale Paşa projemiz Türkiye'de özel sektör tarafından yapılmış en büyük kentsel dönüşüm projesi.
En büyük proje
Çok ciddi bir bilgi birikimimiz var bu konuda. Bunu şimdi aslında biraz daha dağıtarak, daha küçük küçük projelere, daha şehrin merkezine, kalbine dokunan projelerle yapmak istiyoruz. O yüzden de Polat Akatlar'da bunun ilk örneği inşallah devamı da gelecek önümüzdeki dönemde.
gelecek. Özelliği bu proje, detaylarını anlatmak gerekirse neler var projede?
Evet, içerisinde zemin artı 14 kat burası. Bir etraftaki silüete de son derece uygun bir bina. Burada 1+1, 2+1 ve 3+1 konutlarımız var. 112 tane daire, 48 tane 1+1, 48 tane 2+1 ve 28 tane de 3+1 konutumuz var. Farklı farklı metrekarelerde, farklı manzaralara sahip, içerisinde farklı üniteler barındıran Daireler bunlar. Hem de ofis amaçlı kullanılabilecek daireler. Bu da önemli bir detay. Dolayısıyla hem ofis hem konut amaçlı kullanacağı için, evet, ikisi birden olduğu için içerisine değişik bir takım fonksiyonlar da kattık.
Ofis imarlı, konut ikisi birden.
Sosyal alanları var, birlikte ortak vakit geçirilebilecek alanlar mevcut. Mağazalarımız var giriş katında. Dolayısıyla heyecan verici, bölgeye estetik kazandıran bir proje olacak inşallah.
Fiyatlar kaçtan başlayacak?
200 bin lira civarında, metrekaresi 200 bin lira civarında buradaki fiyatlarımız. %50 peşin 24 ay vade yapabiliyoruz proje içerisinde, şirket bünyesinde.
Şirket bünyesinde.
Ama farklı farklı ödeme koşullarını da biz her zaman açığız. Bununla ilgili bir satış ofisimizi herkes ziyaret ederse orada biz her türlü yardımı yapıyoruz.
Ne zaman bitecek proje?
Yaklaşık 2 sene içerisinde, 2,5 sene içerisinde tamamlayacağız projeyi.
Başladığınız inşaatına sanırım.
Projeye başladık. Bayram sonrasında da hızlı bir şekilde burada imalatlar devam edecek.
Devam ediyor.
Çok hızlı bir şekilde projeyi hayata geçireceğiz.
Yurt içi bu şekilde devam edecek. Yurt dışında Macaristan'da yatırımlarınız vardı. Duna Pearl'ü hayata geçirdiniz.
Evet, Duna Pearl'ü hayata geçirdik.
Orada yaşam başladı sanırım.
Biz Macaristan'da bir 5-6 senedir ciddi bir faaliyet gösteriyoruz gayrimenkul tarafında. Orada bir projeyi tamamladık, teslimleri yapmaya başladık. Hatta içinde küçük bir otelimiz var. Oteli de bugün itibariyle müşteri kabul etmeye başladık.
Güzel, hayırlı olsun.
Bölgenin hani Budapeşte kendisi çok güzel bir şehir. Fakat bizim projemiz de oradakilerin de parmakla gösterdiği bir proje oldu. Herkes övgüyle bahsediyor. Dolayısıyla Budapeşte'ye yakışan, Polat'ın ismine yakışan bir proje oldu. Biz şimdi bunun devamını getireceğiz orada.
Devamını da istiyorlardır mutlaka.
Evet, istiyorlar ve buna benzer bir takım projeler de önümüzdeki dönemde gelecek.
<laughs> Evet. Avrupa'da başka projeler de olacak mı planlarınız?
Evet, çünkü Macaristan'daki bu başarımız, buradaki bu hayata geçirdiğimiz projeler bizi aslında bu konuda biraz daha cesaretlendirdi. Şimdi hani hem Avrupa hatta belki Amerika bacağında da yeni, evet, yo ciddi yani bayağı hani ciddi bir şekilde buradaki başarımızı başka ülkelere, başka şehirlere taşımak istiyoruz.
Evet, Adnan Bey'in öyle bir şey var ama şaka mıydı bilmiyorum. <laughs> Miami'den bahsediyor. Taşınır. Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok çok teşekkürler.
Bol satışlar diliyoruz.
Çok sağ olun. Çok